Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Herkese hayırlı cumalar. Evet, şöyle göstereyim. Ayaklı e, Grislo markasının şöyle şekerliği var, onu göstereyim sizlere. Şöyle kapağı. Evet, bu şekilde de şöyle bir göstereyim sizlere. E, fiyatı ise bunun ne kadarmış? yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var bunun. Evet, burada da şöyle Hisar Optima'nın şöyle yirmi santim çapındaki sütlüğü var. Ee, bu çelik böyle gayet güzel, ağır. Fiyatı ise bunun üç yüz kırk dokuz lira, on dört santim çapında. Evet, onu da göstereyim. Şöyle çaydanlık var. Böyle gayet güzel bu da. Ee, bu da Hisar Optima'nın e, çaydanlığı dokuz yüz doksan dokuz T L bir fiyat var böyle. Onun da gayet güzelmiş. Böyle bayağı büyük oluyor. Evet, şöyle de sahanı var. Ee, Hisar Optima'nın çelik sahan yirmi santim çapında, fiyatı ise beş yüz kırk dokuz lira. Evet, burada da şöyle su bardakları var. Şöyle göstereyim. Bunlar da alt üçlü olarak satılıyor. Paşabahçe'nin fiyatı altmış dokuz lira. Ee, bir fiyatı var ve böyle kaseler var Paşabahçe'nin, onu da göstereyim sizlere. E, fiyatları ise bunların yüz yirmi dokuz lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Şöyle bir çıkarayım. Ee, bunlar da her biri yüz doksan beş C C çapındaki e, şöyle kaseler. Evet, burada da mutfak ürünleri var. Ee, tek fiyat. Fiyatları otuz beş lira. Şöyle e, farklı şekilde huniler var. Düzenleyiciler var. Onu da göstereyim. Şöyle iki farklı renk seçeneği yağdanlık var. Ee, ve sosluk olarak da geçiyor. Evet, burada da şöyle bıçak ve soyacak. Şöyle ikisi bir arada oluyor. Ee, başka bakalım. Şu şekilde de evet böyle huni şekilleri var. Ee, bakalım başka neler varmış. Evet, böyle üç dört çeşit var.
Evet, burada da şöyle badyalar var. Bayağı büyük bu da. E, fiyatı ise altmış dokuz lira, on üç litre oluyor. E, bu da gayet güzelmiş. Ve araç içi şöyle, e, bu da ne olarak geçiyor? Bel desteği olarak geçiyor. Fiyatı ise yetmiş beş lira. E, bir fiyatı var bunun da. Şöyle araç içi çöp kovaları oluyor. Fiyatı altmış dokuz lira ve burada kahve moka mut var. Onu da göstereyim. E, fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. E, bunun da. Evet, şöyle bir ürün arkadaşlar. Fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz lira. yüz elli milimlik oluyor. Şöyle iç kısmını da göstereyim sizlere. Evet, burada araç içi bardaklık var. Da böyle yüz doksan beş lira. Ee, bakalım başka neler varmış. Şöyle de e, bu da araç içi şarjlı cihaz. Fiyatı üç yüz elli dokuz lira. Ee, burada da şöyle araç lastik. E, bu da şey U S B'li şarj aleti iki yüz dokuz lira. Ve burada bardak var. Onu da göstereyim. Araç içi bardaklık fiyatı ise yüz kırk dokuz lira. Ve lastik, bu da şöyle tamir kitisi, fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Ve burada da el feneri var. Şarjlı el feneri. Onu da göstereyim. Fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Ve burada da şöyle bas Polo Smart'ın şöyle tartısı var. E, fiyatı ise bunun üç yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Böyle led ışıklı araç içi küllük. E, bunlar da fiyatı yüz otuz dokuz lira. Ve araç içi telefon tutucular var. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Ve temiz araç içi e, bardak tutucular var. Fiyatı altmış dokuz lira. Ve burada da şöyle araç içi temizleyici var. elli dokuz lira. Ee, ve burada da yine araç numaratör olarak geçiyor. Fiyatı ise otuz dokuz lira bir fiyatı var böyle. Ve burada da şöyle araç içi oto halı paspasları var. Fiyatları iki yüz doksan beş lira. Ve burada da yine böyle lastikli olanlar var. Üç çeşit e, şekli var arkada, modelleri var pardon. E, şöyle arkada da var bir tane çanta. Fiyatı yüz doksan beş lira. Bu da e, oto e, paspas. Bu da üç yüz elli lira. Ve puset var. Şöyle çocuklar için. Onu da göstereyim. Bunun da fiyatını e, göremedim. Ve burada o otopark var çocuklar için. Fiyatı üç yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var böyle.
Evet, burada şöyle göstereyim, saklama kapları var. Bunlar da üç buçuk litrelik oluyor. Fiyatları elli dokuz lira. Şöyle farklı kapak renkleri de var. Onu da gösterebilirsem. Evet, şöyle gri ve e, şu şekilde. Fiyatları da elli dokuz lira. Ve burada da şöyle melamin e, kahvaltı takımları var. Şöyle dörtlü olarak satılıyor kahvaltılık. Fiyatları yüz otuz dokuz lira. E, ve burada da süzgeç çeşitleri var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira bir fiyatı var böyle. Ee, ve burada da yine böyle süzgeç çeşidi var. Onu da göstereyim. Şöyle iki farklı çeşidi var. Fiyatları yetmiş dokuz lira. Ee, bir fiyatı var böyle. Ve burada da süzgeç var. Bu da e, on yedi santim çapında. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira. Ve üçlü kapaklı böyle saklama kapları var. Fiyatları ise yüz dokuz lira. Evet, şöyle bir ürün var. Gümüş kaplı cam dekoratif kase. Gerçekten de çok güzel. Fiyatı ise üç yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var böyle. Gayet şık, güzel, böyle motifli. Ee, ben çok beğendim. Şöyle arka kısmı da bu şekilde. Arka kısmında da şöyle çok şık, çok güzel bir ürün. Evet, dolap düzenleyiciler var. Bunlar da böyle dik e, düzenleyiciler. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Ve meşrubat bardakları var. Onu da göstereyim. E, fiyatları seksen dokuz lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Gayet güzelmiş. Ve burada şöyle dondurmalık var. E, bu galiba bu haftanın değil. Evet, şöyle de su bardakları var. altmış dokuz lira bir fiyatı var böyle. Ve burada şöyle organize var. Ee, çekmeceli. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise elli yedi lira elli kuruş. Ve bıçak ve soyacak var. Onu da göstereyim. Bunlar tek fiyatlı ürünler. Ee, Chefs markasının fiyatları yetmiş dokuz lira. Bir de şöyle bir soyacak var. Ee, çay çelik süzgeç var. Onu da göstereyim. Şu şekilde ürünler. Fiyatları ise bunların yetmiş dokuz lira ee, bir fiyatı var böyle. Ve çelik ürünler var. Hisar Optima'nın Ee, bunları da göstereyim sizlere. Şu şekilde farklı farklı e, seçenekleri var. Şu şekilde arkadaşlar. Kaşıkları falan böyle. E, fiyatları yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var ve böyle saklama kapları var. Onu göstereyim. E, fiyatı ise doksan dokuz lira. Bu sekiz yüz C C çapında. Ve burada da daha büyük boyu var. En büyüğü oluyor. E, bu da bin dokuz yüz C C çapında. Fiyatı ise yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle daha küçük boyu var. Ee, yüz yirmi C C çapında, fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. Ee, ve burada dikdörtgen tabak var. Ee, onları da göstereyim sizlere. Bunlar da kaçlı, ikili olarak satılıyor. Böyle. E, fiyatları ise yüz dokuz lira. Onu da göstereyim sizler için. Banette'nin e, seramik oluyor. Evet, gayet güzelmiş bu da. Şık, böyle bayağı büyük. Fiyatı da dediğim gibi yüz dokuz lira. Evet, burada da şöyle bir sunumluk var. Fiyatı yüz otuz dokuz lira. Şöyle gayet güzelmiş bu da. Evet, burada da şöyle tek fiyatlı emaye tencere var. Ee, bu da gayet on dört santim çapında. Fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Ve sahanı vardı. Şöyle pardon, şöyle onu da göstereyim. Evet, sahanı. Bu da emaye. Ee, şöyle küçük bir sahan. Fiyatı ise iki yüz, iki yüz kırk dokuz lira. Ve altılı kaseler var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var böyle.
Bu ne?
Evet, şöyle bir göstereyim sizlere. Evet, bunlar da şu şekilde küçük kaseler. Fiyatları e, iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var böyle. Evet, burada da Hisar Optima'nın çelik e, çay kaşıkları şöyle altılı olarak satılıyor, yüz yetmiş dokuz lira. Ve burada da şöyle limon freşler var. E, fiyatları ise bunların kırk beş lira bir fiyatı var böyle. Bunlar da gayet güzelmiş. Ve iki bölmeli saklama kapları var. Onlar da şöyle. Ee, bunun da tabii böyle farklı renk seçeneği var. İkisini birden göstereyim sizler için.
Çok güzel.
Fiyatları ise elli beş lira. Ve burada da sunum tepsileri var. Ee, fiyatları ise bunların kırk beş lira. Şöyle gayet güzelmiş bunlar da. Farklı desenleri var mı diye bakayım. Evet, böyle farklı farklı desenleri var. Çok güzel böyle E, desenleri çok beğendim. Şu şekilde de çok güzel. E, fiyatları ise kırk beş lira. Evet, burada da şöyle renkli kulplu bardaklar var. Bunlar da gerçekten çok güzelmiş. Fiyatları yüz dokuz lira. Ee, bir fiyatları var bunların da. Evet, bu da şöyle bir kase. Bu da güzelmiş. Fiyatı yüz dokuz lira. Bu da aynı şekilde. Evet, burada şöyle tül perdeler var. Fiyatları yüz otuz dokuz lira. Ve burada şöyle havlular var. E, fiyatları yüz yetmiş dokuz lira. E, pardon, bunlar yüz elli beş lira bir fiyatı var böyle. E, ve namaz elbiseleri var. iki yüz yirmi beş lira. E, başka fon perdeler var. Bir adetmiş böyle. E, fiyatı ise iki yüz on dokuz lira bir fiyatı var böyle. Ve burada şöyle e, seccadeler var. Fiyatları seksen dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle de fon perdeler var. Onu da göstereyim. Fiyatları iki yüz on dokuz lira. Ee, burada da şöyle kışlık gömlekler var erkekler için. Fiyatları yüz doksan dokuz lira. Ee, şöyle de çizgili gayet güzelmiş. Ee, bu hafta bir marketlerde dolu dolu ve böyle de e, taş şöyle tesbihli namazlık var. Ee, bunlar da şu anda gerçi fiyatını göremedim. Set olarak satılıyor. Ve burada da şöyle krep Kep markasının şöyle iğne oyalı mevlid örtüsü var. Beyazı da var tabii ki. Şu şekilde fiyatları yüz elli dokuz lira. Tezbih çeşitleri var. Şöyle zikirmatikle tezbih. Bunların da e, ikili olarak seksen dokuz lira. Evet, burada böyle yazmalar vardı. Şu anda kalmamış. E, yastık alezi var. Fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Bunlar böyle çocuklar için oluyor. Evet, burada da şöyle oyuncak blok hayvanlar var. Fiyatları yüz kırk dokuz lira. Ee, ve şöyle de kodlama e, kitaplar var. Fiyatları ise kırk dört lira. Ve burada hikaye kitapları var. Boyama fiyatları altmış dokuz lira. Ve burada da şöyle itfaiye arabaları var. yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var böyle. Ee, şöyle kariyer Barbie'ler var. Fiyatları yüz kırk dokuz lira. Ve e, dinozora dönüşen arabalar var. Fiyatları iki yüz lira.
E, oyuncak güzellik setleri var. Fiyatları yüz doksan dokuz lira ve meyve kesme oyunları var. Fiyatları yüz seksen dokuz lira ve burada da şöyle saç örgü e, büküm e, makinesi var. Fiyatları iki yüz lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.